Of ya Rabbim, sen bana sabır ver ya Rabbim. Nereden çıktı bu koronavirüsü? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Hele bir ablam arayayım. Of. Alo, abla ne yapıyorsun? Ay sorma başıma geleni. Sen boşa aldın o kıyafetleri. Benim diktirdiğim gelin ne olacak, gelinlik ne olacak abla? Sorma başıma geleni hele. Ya sen biliyorsun bu düğün telaşesinde gitme be kadın, gitme kadın. Yok rüyamda gördüm, gitmem gerekiyor, beni çağırıyorlar. Ha. Lan 40 yılda bir evleneceğim be. 40 yılda bir evleneceğim oğlunla, gel lan başımın duruma bak sen hele. Ne olacak abla? Karantinaya almışlar bizimkileri. Kaynatam, kaynanam, Salih abla. Alayı bekliyor. Ne bileyim ben, biliyorsun durumu zaten. He. Ya 40 yılda bir evleneceğim, düğünüm var, davetiyelerimi bastırdım abla. Ben şimdi ne yapayım, ne edim ya? Ne zaman evleneceğim belli değil. Ne zaman gelecekleri belli değil. Ülke olmuş olağanüstü. E benim durumum daha olağanüstü. Ben ne yapacağım? İnan olsun, şart olsun, bıktım şu an.